Selamünaleyküm. Modern bilim açısından yaratılış. Yaratılış, Bilim ve İslam, Profesör Doktor Caner Taslama. Pek okuyacağım bir şahıs değil kendisi ama bu kitapta yer aldığı için birkaç sayfa metin yazmış, makale yazmış. Onu okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yüksek lisans, doktora, doçentlik ve profesörlük derecelerimi alırken hep bilim, din ilişkisi üzerine çalıştım. Doğayı nasıl anlayacağımızın bir faaliyeti olarak bilim var karşımızda ve hiç şüphesiz bilimin içine insan yorumu girdiği için hata barındırabilir. Doğanın kendisinde yanlış var diyemeyiz ama bizim yorumlarımıza bağlı olduğu için Big Bang teorisiyle ilgili detayda, evrim teorisiyle ilgili detayda bir hata olduğunu <coughs> pekala düşünebiliriz. Çünkü insani bir faaliyet. Bizim dini anlamamızda, hangi dini seçeceğimizde aynı derecede insani bir faaliyet. Dini bir metni anlayış şeklimizle tefsirlerimiz de insani bir faaliyet. Bu yüzden bilim-din ilişkisini ele alırken önce hangi din ve hangi bilim sorularını sormamız lazım. Bilimin içinde çeşitli yorumlar var. Dinin içine girersek hele ne kadar çok yorum olduğunu hepimiz gayet iyi bilirsiniz. İslam hakkındaki anlayışları ele alırsak tefsirler arasındaki farklar hepimizin malumu. Fakat agnostik tavırlar sergileyip tefsirlerde farklılık var diyerek Kur'an'ı bir kenara bırakamayız. Fıkıhta, abdestte ayağımızı yıkayacak mıyız, meshedecek miyiz diye tartışılmış. Kelamda kader ile ilgili meseleler çok gürültü çıkarmış. Farklı yorumlar arasında hangisi en mantıklı diye düşünüp karar vermek zorundayız. Bilim konusunda da böyle yapmak zorundayız. Bir teori hakkında farklı görüşler var diye bu alandaki bilgiyi bir kenara atamayız. Zaten Kur'an bizi doğayı anlamaya hiçbir dini kitapta olmadığı kadar teşvik ediyor. Ankebut suresinde yeryüzüne çıkın da yaratılışın nasıl başladığına bir bakın denilmekte. Doğadaki bilgiyi de değerlendirmemiz söyleniyor. Bu yüzden tefsirlerin de bilimin de insani yönünü unutmadan din alanını da bilim alanını da ciddiyetle ele almalıyız. İki alanı bir arada düşünmek dışında çaremiz yok. Aklı çalıştırmanın en sofistike faaliyeti olan felsefeyi ve bilimi ciddiye alıyorum. Aynen Kur'an'ı ve Kur'an tefsirlerini ciddiye aldığım gibi. Bilimle dinden birini bir kenara bırakıp da kompartmantalizasyoncu bir şekilde bu tamamen ayrı alan denilerek önemli meselelerin çözülebileceğini sanmıyorum.
Kur'an tefsirleri yapılırken bilimin verilerinin bir kenara bırakılmaması gerektiğini savunuyorum. Eğer ki Kur'an'a inanıyorsanız evren ile ilgili düşüncelerinize giderken o dini düşüncenizi bir kenara bırakıp evreni değerlendirebileceğinizi sanmıyorum. İnsan zihni böyle bir bölünmüşlüğü kabul edebilecek bir yapıda değil. Şöyle bir soru soralım. İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğuna neden inanıyorsun? Veya Kur'an'ı Allah'ın gönderdiğine niye inanıyorsun? Burada birçok sebep sayılabilir ama bunlardan bence en önemlilerinden biri Kur'an'ın ortaya koyduğu ontoloji ve kozmolojidir. Tek tanrılı dinler dışında geri kalan bütün sistemlere baktığımızda karşımızda ezeli bir evren duruyor ve Kürşat Demirci Hoca'nın da söylediği gibi genelde döngüsel bir tarih anlayışı var. Oradaki mitler ve ritüeller bu evren anlayışı ile ilgili. Mesela reenkarnasyon inancını ele alalım. Buradaki kozmolojiyi anlamazsanız reenkarnasyon anlayışını anlayamazsınız. Hristiyanlıkla İslam'dan sonra en çok bağlısı olan din Hinduizm. Bu dinin inananları reenkarnasyona inanıyor. Niye? Çünkü sabit bir evren var, ezelden ebede gidiyor ve bu evrende insanlar ölüyor ve doğuyor. O zaman evrendeki döngüsellikle beraber ruhlara da o döngüselliği çok rahat bir şekilde atfedebiliyorsunuz. Dikkat edin, tek tanrılı dinlerin içinde reenkarnasyonu çıkarmak mümkün gözükmüyor. Bu dinlerde bir döngüsellik değil, bir baş ve son anlayışı var. Bir başlangıca atıf olduğu gibi aynı zamanda son kavramı da çok önemli. Bugün pek kimse üzerinde durmadı ama bana göre İslam'ın ve tek tanrılı dinlerin ortaya koyduğu kozmoloji açısından en önemli şeylerden birisi bu son anlayışı. Yeniden yaratılış kısmı da zaten bu sonla ilişkilidir. Bu evrenin sonu geleceği iddiası önemli bir kozmolojik iddia olarak tek tanrılı dinlerde ve Kur'an'da ortaya konulmuştur. İşte Mürselat suresinde yıldızların ışıklarının söndürülmesi geçiyor. Başka yerde gezegenlerin dağılması geçiyor. Tekvir suresinde güneşin sonu geçiyor. Kur'an'ın birçok yerinde dünyamızın ve bütün evrenin sonunun getirileceğine dair dev bir kozmolojik iddia var. Peki bu konuda ilk dönemdeki Müslümanlar evrenin sonunu anlamadı. Demek ki Kur'an'da böyle bir iddia olamaz diyebilir miyiz? Bu sonun nasıl olabileceğini anlamıyorlardı ama büyük ihtimal şöyle düşünüyorlardı. Bu sistemi yoktan yaratan Allah isterse evrenin de sonunu yaratır. Bu kadar basit. O dönemde bilimsel bir bilgiyle bu sonun olup olamayacağı hakkında hiçbir şey söylenemezdi. Fakat bugün bize bilimin söylediklerine göre şunu biliyoruz. Bütün yıldızlar hidrojeni helyuma çevirerek ayakta durmaktadır. Bu sonsuza dek sürdürülebilecek bir süreç değil ve bu yüzden yıldızların sonunun gelmesi kaçınılmaz ve güneşimiz de bir yıldız olduğu için güneşin de onun gezegeni olan dünyamızın da sonunun gelmesi kaçınılmaz.
Bakın bu çok önemli kozmolojik bir sonuç getirdi. Tarih boyunca bazı dinlerde güneş önemli bir tanrı olarak kabul edilmiş. Mesela Şintoizm'de güneşe tanrısal bir rol atfedilir. Başka birçok medeniyette de güneşe tanrısal bir rol atfedilmiş. Günümüzde Şintoistler yok mu? Var. Birisi niye Şintoizmi değil de İslam'ı kabul ediyorsunuz derse bilimin güneşle ilgili sağladığı bu veri kullanılabilir. Diğer taraftan evrenin genişlediği de bilimin karşımıza koyduğu bir veri. Sürekli genişleyen bir evrendeyiz. Bilimin karşımıza koyduğu tabloyu kısaca şöyle anlatayım. 13.8 milyar yıl önce tek bir noktadan başlamış bir evrendeyiz. Başlangıçta bir leblebi tanesi kadar olan evren, orada bütün yoğunluk şu anda gördüğünüz yüz milyarlarca galaksi, yüz milyarlarca yıldız, hepsi o tek noktada. O tek bir noktadan bir ayrılış var. Çok sıcak ve çok yoğun ortam. Sürekli genişliyor, genişliyor ve bu konferansı biz başlattıktan bu ana kadar bile daha çok genişlemiş bir evren içerisindeyiz. Dünyamızın oluşması 4,5 milyar yıl önce. Dünyada tek hücrelilerin ortaya çıkması dünyamızın yaratılışından kısa süre sonra gerçekleşiyor. Çok hücrelilerin ortaya çıkması 500 küsür milyon yıl önce Ediacara faunası ve Kambriyen patlaması ile oluyor. Genişleyen evrenin sonsuza dek sürdürülemeyeceğini bize bilim söylüyor. Yani bir sonun gelmesi kaçınılmaz. Çünkü bu genişleme bir süre sonra ya büyük donma, Big Chill dediğimiz bir safhaya gelecektir veya evren bir tekilliğe çökecektir ki buna Big Crunch, büyük çöküş denilmektedir. Bilim hem yıldızların hem de evrenin sonunun olduğunu söylüyor. Tarih boyunca tek tanrılı dinler dışında hiçbir etkili dinde bir son iddiası yok. Peygamberimizin dönemindeki insanlar evrenin sonunun nasıl olduğunu akılları kavrayamadı diye modern kozmolojinin İslam'ın ortaya koyduğu kozmolojiyle ilgili bu çok önemli son iddiasını desteklemesindeki önemi görmezden mi geleceğiz? Evet, ilk dönemdekiler bu sona iman ettiler ama sonun olmasıyla ilgili bilimsel verilere bizim gibi tanıklık edemediler. Bugün sonun geleceğini ve kaçınılmaz olduğunu çok iyi anlıyoruz. Aristoteles'in sisteminden etkilenen birçok kişi yüzlerce hatta binlerce yıl diyebiliriz, yıldızlar sonsuzdan beri var olan yakıtla yakıldığını zannetmişti. Kur'an'ın son iddiası kozmolojiyle ilgili olağanüstü bir iddiaydı ve doğruluğu anlaşıldı. Bunu bir ilahiyatçının takdir edememesi, hele hele takdir edenleri küçümsemesi çok acı.
Diğer taraftan gelelim evrenin başlangıcı ile ilgili meseleye. Kur'an'da evrenin Allah tarafından yaratıldığı geçiyor. Birçok tefsirci Kur'an'daki fiillerin manasından hareketle evrenin yoktan yaratıldığını söylemiş. Ayrıca Allah'ın evvel olduğunu ifade eden sıfatları da evrenin yaratılmış olmasını gerektirir. Kur'an'da bütün her şeyin Allah'a bağımlı olarak tarif edildiğini görüyoruz. Tüm bunlar bizi yoktan yaratılmaya götürüyor. Kelamcılarımız gerçekten bana göre olağanüstü bir başarıyla hudus delilini savunmuşlar. Gazali'nin bu konuyla ilgili Tehafüt'teki argümanlarını ve Kindi'nin argümanlarını çok değerli buluyorum. Biraz da zor argümanlar. Bilimsel verilerin olmadığı bir dönemde evrenin başlangıcını gösteren argüman ileri sürmek zordu. Sonra 19. yüzyılda karşımıza entropi yasası çıkıyor. Bilimin en temel yasalarındandır. Bu yasada bize diyor ki bu evrende düzensizlik tek yönlü olarak sürekli artmaktadır. Bu öncelikle bu evrenin sonunun kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Bu evrenin sonu olduğunu gösteren ilk bilimsel veridir. Fakat diğer taraftan daha önemlisi başı olduğunu da göstermiştir. Çünkü evren sonsuzdan beri var olsaydı şu an entropi yasasından dolayı hareket durmuş olurdu. 1920'li yıllarda ortaya konulan Big Bang teorisi ile de evrenin başlangıcı olduğu fikri bilimsel verilerle güçlü destek kazandı. İslami kozmolojinin en önemli 3 tane özelliğini söyle derseniz bence ilki başlangıçlı evren, ikincisi sonlu evren, üçüncüsü tasarlanmış evren iddialarıdır. Sonlu evren olduğunu söyleyen verilere değinmiştik. Tasarlanmış evren ile ilgili verileri Allah'ın Varlığının 12 Delili kitabımdan okuyabilirsiniz. O konuya burada girmeyeceğim. Evrenin başlangıcı olduğu ile ilgili verileri Big Bang teorisi ortaya koyuyor. Bunu daha önceki dönemdeki insanlar anlamamış olabilirler. Mesela Enbiya suresi 30. ayetin Big Bang'e işaret ettiğini düşünüyorum. Ayette ratk ifadesi birleşik olmayı, ratk ifadesi ayrılmayı ifade ediyor. Ratk, ratk. Ayette ratk ifadesi birleşik olmayı, ratk ifadesi ayrılmayı. Burada bir harf sanırım şey olmuş. Mustafa Öztürk hocam da diyor ki, onun kitabından not aldım. Her ne kadar Hasan el Basri, İbn Abbas, Katade'de bitişikken ayrılma diye anladılar ama diyerek daha ilk yüzyıllardan itibaren işaret ettiği mananın anlaşıldığını kendisi de ifade ediyor. Daha sonra ratk yağmursuz olmakmış, bitkisiz olmakmış gibi alakasız yorumları Taberi'ye atıfla savunuyor.
Allah yağmur yok gibi bir ifadeyle bunu açıkça ifade edemiyor mu şeklinde sormak lazım. Bakın, bir tefsirci Kur'an ile bilimin uyumuyla ilgili ortaya konulan ayetlerle ilgili bir hususa itiraz ediyorsa, işaret ettiğiniz ayetlerin Arapçası bu anlama gelmez demesi lazım. Bu geçerli bir itiraz olacaktır. Fakat Taberi'nin anlayışına İslam'ı bu şekilde gömmek bana göre İslam'a karşı yapılan bir cinayettir. Tabii ki müfessirler ayeti anlayamadıkları zaman zorlamalı yorumlar yapmış olabilirler. Ama bugün modern bilimin ortaya koyduğu veri, Kur'an'daki ayetin Arapçadaki ilk anlaşılacak anlamıyla uyumluysa buna itiraz niye? Üstelik ayetin Arapçasından hiç çıkmayan bir şekilde bitkilerin çıkmasına, yağmur yağmamışına gönderme yaparak itiraz bana göre oldukça anlamsız. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yine de okuyacağım, devam edeceğim. Yani belki de şu an bunun için uygun değildi. Kitap okumak için uygun bir zaman değildi ama benim için. Devam edeyim neyse. Nerede kaldık? Üstelik ayetin Arapçasından hiç çıkmayan bir şekilde bitkilerin çıkmasına, yağmur yağmamışına gönderme yaparak itiraz bana göre oldukça anlamsız. Üstelik hocam da diyor ki Hasan el-Basri İbni Abbas Katade de bunu demiş. Bugünkü bilim de bitişikken ayrılma oldu diyor. Daha ne istiyorsun diye sormak lazım. Ha, şu ratk ifadesinden bahsediyor herhalde. Yani ondan bahsediyor da. Zariyat suresi 47. ayetteki genişleme ifadesi için de aynısını diyeceğim. Ayette sürekli bir genişlemeden bahsediliyor. Burada bu kadar Arapça bilen var desinler ki Arapçası bu anlama gelmez. Evrenin genişlediği kozmolojinin ortaya koyduğu en önemli bilgilerden biri. Stephen Hawking'e göre en önemlisidir. Kur'an'da evrenin sürekli genişlediğinin ifade edilmiş olması bana göre gerçekten de muazzam. Kur'an'da olağanüstülüğün olması o dönemdekiler anlamaz diye olamaz. Demek bana çok garip geliyor. Kur'an Allah'tansa elbette başka kitaplarda olmayan belli özelliklerin onda olmasını beklememiz lazım. Beklemememiz lazım. Kur'an'da evrenin başlangıcının ve sonunun varlığının iddia edilmiş olması, Kur'an'ın doğruluğu anlaşılmış çok önemli kozmoloji iddialarıdır. Kozmolojinin ortaya koyduğu bahsedilen verileri anlayınca, örneğin Budizmin bir alternatif olmasını eleyebilirsiniz veya Hinduizmi eleyebilirsiniz aslında. Uzak Doğu dinlerinin hepsini eleyebilirsiniz. Aşağı yukarı hepsinde ezeli bir evren görüşü var. Aslında materyalizmi de alternatif olmaktan eleyebilirsiniz. Materyalizm de ezeli evren fikri üzerine kurulu. Bakın neden İslam'a inanmamız gerektiği ile ilgili soruyu kozmolojiden hareketle cevap verebiliyoruz ve tarih boyunca İslam'a karşı alternatif olarak ileri sürülmüş birçok görüşü eleyebiliyoruz. Bayağı bir eledik şimdi, harikasın. İslam'ın ilk dönemindeki sahabelerin bunları değerlendirmiş olup olmaması sonuç açısından bir şey değiştirmez. Biz peygamberimizin ümmi olmasına rağmen gerçekleştirdiği başarıyı onlar gibi göremedik. İslam'ın başlangıcındaki o büyük başarıya gözleriyle şahitlik etmelerindeki ayrıcalığı biz tadamadık. Tamam, ama biz de bugün Kur'an'ın kozmoloji ile ilgili bazı iddialarının modern bilim tarafından tasdik edilmesine tanık olmanın ayrıcalığına sahibiz. Madem bilim Kur'an'ın evrenin başlangıcı, sonu genişlediği gibi iddialarını tasdik etmiştir, bugün bunları değerlendirmekten ve bilimle ilişki kurmaktan kaçınmamamız lazım. Bilim bir gün değişir gibi basit söylemler bence hiç kimseyi yanıltmamalı. Tefsirlerin içerisinde tartışmalar var diye farklı tefsirleri anlamaya çalışmaktan ve onların hangisinin doğru olduğunu incelemekten vaz mı geçiyoruz? Tefsir değişir söylemi bizi Kur'an'ı anlamaktan alıkoyuyor mu? Aynı şey bilim için de geçerlidir. Bilimsel izahta bir hata varsa yapılan izah elbette düzeltilmelidir ama Taberi'nin otoritesine atıfla bilim-Kur'an ilişkisinde bir iddiayı düzeltmeye kalkmayı anlayamam. Taberi'nin otoritesine atıfla bilim-Kur'an ilişkisindeki bir iddiayı düzeltmeye kalkmayı anlayamam. İtirazlı hareket noktası yapılan bilimsel izahın yanlışlığı veya Kur'an'daki Arapça ifadenin anlamının yanlış aktarıldığı olabilir. O zaman elbette hatalı nokta düzeltmelidir. Bir dakika, rat diyor Fatma. Taberi'ye falan geldiğimizde aradan 200 yıl geçmiş oluyor. İlk dönem değil zaten. İlk dönemle ilgili tam güvenilir metin olarak bir tek Kur'an var. Bu arada yaratılışla ilgili İsrailiyattan ve Mesihiyattan hikayeler ilk dönemden başlayarak Müslüman alimlerin hadis ve tefsir kitaplarına girmiş, Kur'an'ı anlamakla İsrailiyatla dolu kaynakları öncelemektense Kur'an'ın bizi yönlendirdiği evrenin bilgilerini içeren bilimsel verilerden faydalanmanın daha verimli sonuçlara götüreceği kanaatindeyim. Allah'ın gönderdiği kitapla Allah'ın yarattığı evren ve Allah'ın yarattığı fıtrat çelişmez. Ama bizim dini anlama faaliyetimiz olan tefsirler, doğayı anlam faaliyetimiz olan bilim, fıtratı anlama faaliyetimiz olan psikolojide hatalar olabilir. Fakat doğru tefsir neyse onun peşindeyiz. Doğru bilim neyse onun peşindeyiz. Doğru psikoloji neyse onun peşindeyiz. Bunları yakaladığımız zaman çelişmezliği yakalayabiliriz. Allah'ın gönderdiği kitap, yarattığı evren ve verdiği fıtratın çelişmediğini bilenler için ideal durum budur.
Evet, bu kadar. Profesör Doktor Caner Taslama'nın sözleri. Yarısını anladım, yarısını anlamadım. Neyi ifade ettiğini bile doğru düzgün anlamış değilim. Sonraki konu inşallah yoktan yaratmaya yönelik felsefi ve bilimsel göstergeler. William Lane Craig. Öyle okunuyordur umarım. Profesör Doktor yine Mehmet Bulgen çevirisini yapmış. Sonraki kaydımız bu olacak. Selamünaleyküm.